Demiş efendim, ne ki bu?
Rüyalar acayip şeyler. Bir dokunursun, kapkaranlık. Fade küçüklüğünden beri kabuslarıyla baş etmeyi öğrenmiş ve bununla birlikte güçlü kalabilen, güçlü olabilen bir karakter haline gelmiş. Bu da biraz bizim hayatlarımıza benziyor.
Aa! Ya bir kere zaten Fade diyor ki açılışında, bak hepinizin korkularını gördüm, benimkiler onları çiğ çiğ yer diyor. Yani bakar mısın ya? Yani bu kadar mı? <laughs> Yani bir Türk ajana bu kadar mı bir replik tam oturur? Bu kadar mı oturur ya? Ben de Allah sesini tanımadım. Bak dur.
En karanlık korkularınızı gördüm. Benimkiler onları çiğ çiğ yer.
Tabii biri Rus, biri İngiliz. Ya biri Rus, biri İngiliz. <laughs> Dikkat çekin. Rus. İlayda Alişan olduğunu asla anlamadım.
Hayatın akışında bir sürü şeylerle baş edip mücadele edip sonrasında bir şekilde ayakta durmayı öğrenebilen insanlarız.
Asla.
Bizden mi çalacaklarmış? Haydi lan. Güldürmesinler beni. Herkese selam. Ben İlayda Alişan. Valorant'a yeni katılan Türk ajan Fade'i seslendirdim.
Ne kadar güzel bir kadın ya.
Sizler için de ufak bir soru cevap videosu hazırladık. Hadi başlayalım. Aslında bizim içimizden birisi, sokaktan birisi. Boş yapmayın. Siz savaşmaya bakın, gerisi gelir. Yani Fade'i alıp Kadıköy'e de koysak, Taksim'e de koysak ya da başka bir yere de koysak insanlar içinde sırıtmayacak doğal bir karakter.
Boş yapmayın.
Fade çok gizemli ve karanlık. Bunun yanında alt metni kuvvetli olan bir karakter. Omen. Tüyler diken diken abi. Korkulur. Türk oyuncusunun uzun zamandır beklediği bir karakteri canlandırıyor oldum. Onların cesareti varsa benim de salacak korkum var. Birini bulduk.
Üçü işaretlendi.
Karanlık çöküyor.
Bunun bir parçası olmak, böyle büyük bir kitle varken böyle bir karakteri canlandırıyor olmak benim için ekstra büyük bir gurur kaynağı. En unutamadığım ve en sevdiğim replik: kahveler benden, ortam olsun sade mi?
Evet doğru, sonunda bittiğinde diyor.
Avcunun içindesin. Bence oyuncular en çok ah be abi repliğini hatırlayacak.
Ne kadar güzel mesela. Ben hep öyle olacağını zannediyordum.
<laughs> En karanlık korkularınızı gördüm. Benimkiler onları çiğ çiğ yer. Türk Valorant topluluğuna şunları söylemek isterim.
Ah be abi.
Ben çok keyifle ve çok heyecanla çalıştım. Çok güzel deneyimler edindim. Gerçekten Fade'i burada içeride seslendirme yaparken yaşadım. Çok güzel şeyler koydum cebime. Umarım bizim heyecanımız size de yansır ve umarım siz de keyifle oynarsınız.
Ay seslendirme yapmak ne güzel bir şey ya.
Hepinize iyi oyunlar diliyorum. İstedikleri deliğe girsinler. Saklanamazlar. Ben aradığımı bulurum. Yat lan aşağı. İyi geceler.
İlayda Alişan, ağzınıza sağlık efendim. Ağzınıza sağlık. Ya müziği falan da çok iyi be. Vallahi çok çok iyi. <clears throat> Fade o kadar da karanlık bir karakter değil bu arada ya. Benim anladığım o yani. Seslendirmelerinden, konuşmalarından. Daha böyle mahalle ablası gibi biraz daha. Mahalle ablasını bilir misiniz mesela ben? Mahalle ablası gibi, anladın mı? Böyle biraz daha Fade böyle hani oturuyor abi, şey yapıyor. Ya oğlum o taş atılır mı falan, elden gel falan yapıyor yani, anladın mı? Kozmaça falan yapıyor yani. Fade biraz daha öyle bir karakter. <clears throat> Böyle karanlık değil yani. <clears throat> Önceki mesajı veya maili.